Sivilcenin çıkış yerine göre kendinize teşhis koyun. Birinci saçın başlangıç yerine sivilce çıkarsa, bu ter bezlerinin tıkanmasından ve cildin yeterince temizlenmemesinden kaynaklanır. İkinci alına sivilce çıkarsa, bu stresin fazlalığından, sürekli uykusuzluktan veya kalbin aşırı ısınmasından kaynaklanır. Üçüncü iki kaş arasına sivilce çıkarsa, bu iş stresinin yüksekliğinden ve kalp dolaşımının iyi olmamasından kaynaklanır. Dördüncü burnun ucuna sivilce çıkarsa, bu mide ısısının artmasından ve sindirim sisteminde bir sorun oluşmasından kaynaklanır. Birinci burnun iki yanına sivilce çıkarsa, bu yumurtalık fonksiyonlarının veya üreme sisteminin sorun yaşamasından ya da kabızlıktan kaynaklanır. Altıncı iki şakağa sivilce çıkarsa, bu vücutta toksin birikmesinden ve karaciğerin baskısının artmasından kaynaklanır. Videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın, beni takip etmeyi unutmayın. Sevdiğiniz arkadaşlarınıza bu videoyu paylaşmayı unutmayın. Yedinci ağız çevresine sivilce çıkarsa, bu kabızlıktan ve vücutta toksin birikmesinden kaynaklanır. Sekizinci çeneye sivilce çıkarsa, bu iç salgıların artmasından ve düzensiz alışkanlıklardan kaynaklanır. Dokuzuncu yanaklara sivilce çıkarsa, bu iş yoğunluğundan ve aşırı stresten kaynaklanır. Onuncu kulaklara sivilce çıkarsa, bu vücutta nemin fazlalığından ve kan dolaşımının tıkanmasından kaynaklanır.